Sevgili dostlar merhaba. Bu haftanın ilk gününde gene pazartesi akşamı sizlerle birlikteyiz Medyatava'da. Bugünün, daha doğrusu bu haftanın gelişmelerini konuşacağız. Bugün ben bu çekimi yapmadan önce Ankara'daydım. Ankara'dan tabiri caizse ayağımın tozuyla çıktım geldim. Ankara'da neredeydik? Altılı Masa'nın anayasa değişikliği önerisi, güçlendirilmiş parlamenter sistem. İşte bu kitapçık, bakın gösteriyorum size. Bu kitapçıkla beraber Altılı Masa'nın önerileri, anayasaya ilişkin önerileri tek tek çıktı. Biz de bugün o toplantıya katıldık. Önce kısaca bir toplantıdan bahsedeyim. Şimdi herkesin beklentisi <clears throat> aday ne zaman açıklanacak? Yani kamuoyunun, sokaktaki vatandaşın, herkesin aklında, fikrinde Altılı Masa'nın adayı kim olacak? Bizler de televizyoncular olarak adeta yaklaşık bir senedir, bir sene olmasa bile yani muhalefet bloğunun, Millet İttifakı'nın, işte son dönemde de Altılı Masa'nın adayı kim olacak sorusunun peşindeyiz. Ve bunun için de her programda neredeyse artık bir milli sporumuz haline geldi. Altılı Masa'nın adayı kim olacak KJ'sini ekranın alt köşesine yerleştiriyoruz. Altılı Masa'nın adayını herkes merak ediyor. Biz de merak ediyoruz. Soruyoruz, soruşturuyoruz, anketleri okuyoruz. Vatandaş da merak ediyor. Kim olacak diyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan aday. Tamam, peki Cumhur'un adayı belli. Peki buranın adayı kim? Herkes bu sorunun peşinde. Unutmayalım. Özellikle batılı toplumlar ve buna siz batılı toplumların bir kısmını kenarda tutalım. Doğu bloğu, Avrasya bloğu, Orta Doğu ülkeleri, Latin Amerika, dünyanın pek çok ülkesini katın. Hepsi lider odaklıdır. Buna Batı Avrupa'yı da artık ilave etmek lazım. Yani lider varsa siyaset vardır. Lider varsa takım ruhu oluşur. Lider varsa partiler onun arkasından sürüklenir giderler. Yani biraz lider odaklıdır. Dolayısıyla böyle büyük bir seçime doğru giderken de bir liderin, bir cumhurbaşkanı adayının ortaya çıkmaması tabii tartışmaları, soru işaretlerini beraberinde getiriyor. İşte bugün biz de tabii ki aldığımız kulisler doğrultusunda bugün öyle bir adaylık açıklaması beklemiyorduk. Yani aday açıklanacak diye beklemiyorduk. Herkes adayı bekliyordu ama biz gazeteciler olarak biliyorduk. Bugün açıklanacak. Peki bugün neydi? Anayasa değişikliği önerisi. Şimdi satır başlarını bugün 6 genel başkan yardımcısı parça parça anlattılar. Bazı önemli değişiklikler var. Bunları da ilerleyen günlerde, televizyon programlarında anlatacağız, konuşacağız, ele alacağız, uzmanları çağıracağız, değerlendireceğiz. Önemli ve kapsamlı bir çalışma. Bu açıdan tebrik ediyorum. Ayrıca bugünkü toplantı da Bilkent Oteli'ndeydi. O oteldeki toplantı da gayet güzel, derli toplu yapılmıştı. Hem sunumu hem genel başkanların işte katılımı hem genel başkan yardımcılarının oradaki anlatımları, her şey planlı ve planlandığı gibi ilerledi. Gayet güzel, derli toplu bir toplantıydı, bir sunumdu. Ama içeriği Ne kadar vatandaşı ilgilendiriyor? Sokaktaki vatandaş gündelik siyaset takip eden vatandaş ne kadar merak ediyor anayasa değişikliğini? İşte bu aslında hem siyasetçilerin hem konunun uzmanlarının hem de biz gazetecilerin arasında kalan bir konu. Yani sokaktaki vatandaş kardeşim kim olacak Cumhurbaşkanı adayı diyor. Kim? Bana isim söyle diyor. İşte bu isim de gün geçtikçe gecikiyor. Şimdi edindiğim bilgiye göre bugün doğru biraz check ettim, doğrulattım. Ocak ayının son toplantısında açıklanacakmış. Yani Ocak ayının son haftasında yapılacak altılı masa toplantısının akşamında adayın açıklaması bekleniyor. Bu arada bekleniyor diyelim. Hani kesin bir şey yok ama edindiğimiz izlenim o. O zaman şu oluyor. Kasım ayının son toplantısı yapıldı. Biliyorsunuz her ay bir toplantı yapıyorlar ve ayın son günlerine denk geliyor. 27'si oluyor, 28'i oluyor. Bugün tekrar bir toplanıldı. Demek ki Kasım ayı bitti. Aralık ayında bir toplantı daha var. Orada da aday açıklanmayacak. Ne zaman açıklanacak? Ocak ayında. Yani 2023'ün Ocak ayında adayın açıklanması bekleniyor. O da ocağın sonunda. Peki ocağın sonu demek ne demek? Şubat demek. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran. Şimdi maksimum 5 ay. Eğer Mayıs'ta yapılırsa 4 ay. Seçim yasaklarını vesaire de planlayacak olursak, yani seçim kampanya dönemini de planlayacak olursak 4-4,5 aylık bir periyot kalıyor Cumhurbaşkanı adayına. Eğer bu Cumhurbaşkanı adayı sıcak siyasetin içerisinde değilse, yani her gün ekranlara çıkan, her gün kamuoyuyla buluşan, açık hava toplantıları, mitingler, meydan buluşmaları yapan bir isim değilse, bir partinin genel başkanı değilse, hani tıpkı Ekmeleddin İhsanoğlu örneğinde olduğu gibi bir akademisyen, bir hukukçu, yani kamuoyunun çok da böyle aşina olmadığı bir isimse, bu ismin kendisini tanıtması, kendisini duyurması ve seçim kampanyasını yürütmesi de 4,5 aylık bir periyoda sıkışacak. Hadi ben iyimser davranayım, 5 ay deyin. 5 aylık bir periyotta kendisini tanıtacak, kitlelere, milyonlara duyuracak. Bunu sadece İstanbul, Ankara olarak düşünmeyin. Yani Van'ın Bahçesaray ilçesine de duyurması lazım. Rize'nin Pazar ilçesine de duyurması lazım. Çorum'a da, Çorum'un Alaca'sına da duyurması lazım. Türkiye'nin dört bir yanına ulaşması lazım bu ismin. Bu isim eğer tanındık, bildik bir isim değilse bu sefer süreç adeta bir maratona dönecek. Kitlelere bunu anlatmak, tanıtmak vesaire. Şimdi bu tartışmanın bir boyutu tabii. Bu kadar kısa sürede nasıl tanıtılacak, nasıl kampanya yürütülecek? Herkes bunu konuşuyor. Ancak bir başka yönü de Beklenti arttıkça, yani insanlar Millet İttifakı'nın adayını merak ettikçe bu sefer tartışmalar da beraberinde geliyor ve Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Cumhur İttifakı da salvo üstüne salvo yapıyorlar. Onlar da ellerindeki bütün ekonomik imkanları, bütün hukuksal imkanları kullanarak her gün yeni bir paket açıklıyorlar. Her gün vatandaşın hoşuna gidebilecek yeni bir açılımla vatandaşın karşısına çıkıyorlar. Zor bir sürece girdik. Gerçekten Türkiye belki de 100 yılın seçimi desek doğru, çünkü Cumhuriyet'in 100. yılının Cumhurbaşkanı seçilecek. Buna hazırlanırken Millet İttifakı cephesi aday ismini açıklamakta geciktikçe bence biraz yara alıyor. Bunu bir an önce açıklamaları lazım, bir an önce karar vermeleri lazım. Son düzlüğe bırakmamaları gerekir diyorum. Şimdi sevgili dostlar, bugün benden bu kadar. Bu arada bu akşam bu konuyu bütün bileşenleriyle ele alacağız. TV100'deyiz. Saat 20'den itibaren Taksim Meydanı, biliyorsunuz bir ekran klasiği programı. Taksim Meydanı'nda tüm konuklarım Barış Yarkadaş, Şaban Sevinç, Hacı Yakışıklı, tv100.com yazarı Hacı Yakışıklı ve Fuat Uğur var, Türkiye Gazetesi yazarı. Bir de buna ilaveten olası bir kara harekatı, Suriye bir kara harekatı bağlamında Erol Mütercimleri de davet ettik. Doktor Erol Mütercimler de bizlerle olacak ve Suriye'ye yapılacak olası bir kara harekatın ayrıntılarını konuşacağız. Sonra ne konuşacağız? Sonra işte bu konu. Cumhurbaşkanlığı seçimindeki bütün bileşenleri, bütün gelişmeleri, bütün kulis bilgilerini konuşacağız ama bir de yeni anayasa paketi, muhalefetin hazırladığı yeni anayasa paketi, altılı masanın yeni anayasa paketini de tüm bileşenleriyle ele alacağız, konuşacağız. Onun için saat 8'de Taksim Meydanı'nda olun efendim. Benden şimdilik bu kadar. Medyatava'dan iyi akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.